Tabii vatanımızı da düşünüyoruz. Dünyayı da düşünüyoruz. Yani yurtta su, cihanda su.
Su, cihanda su. Evet. Hı
Yani bizim, ben Türkçüyüm ama hiçbir zaman ırkçı değilim. Ben Amerikalıyı da seviyorum. Rus'u da seviyorum.
hı. Hı. Bu ne?
Cem Karaca mı söylüyor?
Cem Karaca.
O mu söylüyor bunu?
Hmm.
Bu o söylemiyor. Fikret Kızılok söylüyor bunu.
O da söylüyor.
Tamam, o yazmış da bu söylüyor.
Hı?
Yani bunu hatırlıyorum ben.
Fikret Kızılok çok yumuşatmıştır onu. Bu biraz sert. Ah, buna iyi gitti.
Bir giremedi.
Hmm, giremedi. O kadar çok.
Şimdi Cem Karaca'ya bir hayır dilesek de gitse ona. Gönül istiyor ki andığımız ona gitsin.
Hı. Hı hı.
Gider mi?
İnşallah gider.
Bilmiyoruz.
Gider gider.
Aa, şuradakiler beni anıyormuş falan der mi acaba insan?
Hı hı. Der. Gene uzattı. İşi gene uzattı.
Evet.
Rezil etti şarkıyı, rezil etti.
Öbüründen açalım. Dur.
<laughs> Sen Fikret aç, boş ver.
<laughs> Fikret'i açalım. Fikret
Besteleyemedi adam.
Yani cümle çok önemli. Uzatmak veriyor.
Hı. Hayır, o zaten aynı şarkı değil benim dediğimle.
Ha.
Benimki şey Fikret Kızılok.
Şiir gibi okumuş.
Hı.
Ayberk mi yazıyor?
Ayrılık.
Aynen.
Hangi çalgı?
O bu.
Cello.
Şeyle.
Biliyorum ya.
Tambur, yaylı tambur.
Kontr.
Hı.
Yani tamam bildim.
Hı.
Aa, ben bunu biliyorum bu şarkıyı.
Değil mi?
O işte bu adam iyi bestelemiş.
O değil ama.
Bu işte haberin var mı?
Bu işte.
Ha, bu. İşte Ozan şey Ahmet Arif'in şiiri. Ne güzel değil mi?
Aç.
Kendi besteledi bunu. Her notayı kendi besteledi.
Hmm. Hmm.
Öbür rezaletti. Rezil etti şarkıyı.
Hmm.
Kaptanım Elon Musk biraz durakladı mı?
Yo, yeni şeyleri var. Şu anda yeni atılımları var.
Ya bugün okudum.
Okuyun bulursunuz. Okudun mu?
Şeyi
Hmm.
Ha.
insan beyniyle bilgisayarı eşleştirme aşamasına gelmiş.
Evet, evet, evet. Biz ona terminal men diyoruz.
Evet.
Çipleri birbirine, çip ve sinapsları birbirine şey etmek olayı.
Evet.
Evet.
Onun üzerine çalışıyorum.
Biz termin adam diyoruz ona. Yani terminal yapılmış adam, bitirilmiş adam.
Hı hı.
Hmm.
Yani o zaten yapılacak bir şey. Bunun Barbarella falan değil. Bu, bu yapılacak bir şey. Olması gereken bir şey. Ama ben sana söyleyeyim. iki yüz elli yıldan önce olmaz bunlar.
Olmaz diyorsun.
Olmaz. Niye kapattın ya?
E sen konuşuyorsun.
Candaşım seviyordu. Candaşım seviyor.
Aç, devam et çocuğum.
Geri planda çalabilirim.
Alçak sesle çal bunu.
Geç.
Rahatsız olmasın kimse.
Hı.
Buna içmeyeceksin.
Ben dinliyorum ya. Niye engel oluyorsunuz bana?
Geç. Kaptan da hatıralarına bir bin
Aa, hatıra dersen o zaman şey Funda Arar.
Ha.
Hı.
Bunlardan aç anneciğim.
Funda Arar. Funda Arar yeni gibi geldi bana.
Hı.
Eskiler.
Ah, teşekkür ederim.
Annem teşekkür ederim. Çok sağ ol. Allah senden razı olsun dostum benim ya.
Sana da... Sen de içecek misin onu?
Necat, Necat'ın yeri başka.
Zencefilden.
Hı hı.
Ah.
Bak.
Allah hep aynı yerde buluştursun.
Amin.
Amin, amin hepimizi. Bak. Funda Arar söylüyor.
Ee, evet.
Rock şarkı.
Çok güzel bir şarkı.
Rock söylüyor. Rock müziği. Şey çalıyor gitarı. Neydi o? Bunlar beraber çıkıyorlardı sahneye.
Kıraç mı?
Kıraç. Gitarı Kıraç çalıyor.
Geceler.
Sese bakalım ya. Nasıl bir ses bu ya?
Bunda
Çok güzel sesi var kadının ya.
Çok güzel gerçekten.
bunu bu hapishanedeyken biz bu kadın çalmıyor muydu?
Bilmiyorum ki.
Hapishanede radyolar var. <laughs> Radyolar vardı, Reject Radyo.
Hı. Hı.
Onda çalıyordu bu kadın. Çok o zamanlar. Yani iki bin, iki bin altıda.
Bir kenarda kalmış ya, duymuşsun. He, ama ben bunu yaşıyorum yani.
Hmm.
Hı.
Şimdi bir kere daha dedim bana çok iyi sanatçı dedim.
Hı.
Ben de hiç beğenmediğim bir sanatçıydı.
Hı. Sesi çok güçlü. Hele bunun bir şarkısı var, bir okusana onu. Orada iyice güçlü sesi.
Benim için üzüm ye.
Ha, bak orada inan, ha, inanılmaz güçlü
Ha tamam. Tamam o kaptın. O.
Allah e,
sesi.
Tamam şimdi hatırladım.
müziksiz bırakmıyor insanları.
Ha?
Müziksiz bırakmıyor.
Ha, evet, evet, evet. Ben, evet.
Allah diyor.
Benim için Üzüm Ye şarkının adı neymiş?
Benim için üzüm ye.
Ha. Benim için Üzüm ye.
Gerçekten.
E, üzüm ye. Bak üzüm var burada. <laughs> Çok güçlü kadın.
Hmm.
Kadın çok güçlü.
Ha, şu bana da lazım. Başka var mı bundan başka? Böbrek ve safra taşlarının atılmasına yardımcı olur diyor. Hmm. Bundan başka var mı sende?
Bir tane normal. Üç ay içecek.
He?
Üç ay içecek.
Üç ay içecek.
Ya.
Hmm.
Bir tane normal.
Başını hiç öne eğme. Ayrılık onur değil ki.
Bunları
Ah, benim için
değil.
Ayrılık onur değil ki.
Bunlar Kıraç'la aynı yıl mezun oldular şeyde, konservatuvarda.
Hmm.
Bu, bunun burnu bu kadar bir şeydi. O yüzden kimse buna iş vermedi.
Allah Allah.
Bu da benim burnum böyle de güzel dedi dedi kendi kandırdı. Sonunda bir kesti burnunu böyle açıldı.
Hmm.
İnsanlar burnunu görmek istememişler.
Hmm.
<laughs>
Başkasında ararım. Benim için üzülme. Benim için üzülme.
Benim için üzülmeye.
Benim için üzülme.
Bak üzülmeye işte diyor. Resmen öyle diyor.
Bunlar hocam.
Bak şeyin burnunu göstersene bize Funda Arar'ın. Aysel.
Aysel Arar.
He, yok Aysel. Şarkının adı Aysel.
Ha, Aysel.
He.
Ha Aysel.
O klipte öyle.
He, Funda Arar söylüyor Aysel.
Klipte burnu büyük demek.
Bu kadar. Kocaman burnu var böyle.
Evet. Hmm.
İnanılmaz bir burun ya. Sen de beni topla o kadar burnu var ikimizin kadar.
Çepnilerden herhalde o. Çepni.
Hmm.
Karadeniz'deki Çepnilerin burnu çok büyüktür.
Ha, evet. Gözüküyor mu burnu?
Aa, evet gördüm.
Gördün mü burnunu?
Bir de bak.
Hocam. <laughs>
<laughs> İki ameliyatta bir sen kadar bir ben kadar parça aldırdı.
Buldun mu? Evet.
Hmm.
Sırf o burun yüzünden kadın unutuldu gitti. Hani mezundu.
Bir dakika.
Uzundu saçların sonra kesin. Görünmez dağların ardına gitti haberin.
Aynı şey.
Yok, ben bunda bir anormallik görmedim.
Olur mu ya? Böyle ya burun. Şöyle.
Şöyle yandan çekim olsa.
Burada. Şu kadar dışarıda şu kadar.
Ben çok görünmüyor şu an.
Çok ufak ya.
Bu açıdan belli olmaz ama şöyle dik
Toplattırmış. Hı?
Yani çok belli olmuyor da çok dik yani.
açılardan çekmişler herhalde.
Yok. Bur- burada bile şey küçük.
Bakayım.
Burada bile küçük. Ama bir tuhaflık var.
Küçük anam, o büyük burun sayılmaz.
Hayır ama şey. Başka bir yerde ara.
Evet, Beylikdüzü'nde biz gitmiştik konserine kaptanım yeni çıkmıştı bu Funda Arar.
Ha? Ha?
Şöyle bir burun vardı.
İşte onu göstermeye çalışıyorum.
Hı hı.
Toplattırmışlar herhalde şeyde.
Evet,
Yok, hep dik açılardan kaptanım.
Şimdi kemerli burnu.
Karşıdan olduğu için belli olmuyor.
Hı.
Fotoğrafı şey.
Şöyle yandan bir açı yakalarsak. A, dur bak.
şöyle he, çok büyük bir burnu vardı.
Ameliyat oldu.
Şey normalde araya utanmıyor zaten yani burnum böyle diye.
Ha, bakarım.
Sen orada kalmıyor mu? Hı? Çay verelim mi kaptan size?
Yo yo böyle daha iyi. Böyle daha iyi.
İçen var mı çay içen?
Hı. Çay isteyen?
Hemen yetişiyormuş. Hocam içiyor mu?
Ha, bunları Faruk Bey yapıyor biliyor musun? Biliyorsun değil mi onu?
Biliyorum.
Ha.
Bırakayım mı ikisini?
Biliyorum zaten burada ilaç demek Faruk Bey'den
Şu senin, şu ben.
Hı, hı, hı.
gelmiş demek.
Bu bak işte var değil mi? Bur burnu büyük.
Hmm.
Hı.
Maşallah.
Bakar mısın? Nasıl belli bak burnun büyük oldu. Gördün mü nasıl yayılmış?
Evet.
Karşı, karşıdan aldığı için anlayamıyorsun ama burada burnu bak burada.
Evet.
Böyle ve böyle burun. Ya. Karşıdan baktığı için küçük ama şuralara kadar gelmiş bak.
Hmm.
Buralara kadar yayılmış görüyor musun?
Hmm.
Bak ta burada burnu.
Hmm.
Bunu toplattı böyle yaptı.
Sesini etkiler kaptanım onu küçülttüğü zaman falan.
Zaten ama öbür türlü de şöhret olamadı burnu yüzünden.
Burnu yüzünden belki şöhret olurdu. Hani bir operacı kadın vardı.
Tutmadı, tutma, tutmadı. Ben biliyorum, geçmişi biliyorum.
İnsanlar görselliğe bakıyor abi.
Tutmadı.
Cyrano de Belgra- Bergerac diye bir adam <laughs> vardı şöyle.
Hı.
Hmm. Uzun büyük burnu.
Ay, Yahudi bir kadın vardı. Maria Callas'ın bir benzeri genciydi. Onun da burnu çok büyüktü ama hiç elletmedi burnunu.
Hı. Neydi ya bizim e, ana kızdı değil mi onlar? E, arabeskçi bir Yahudi kadın vardı. Neydi onun adı? Lizet mi? Line, Linet, Linet.
Linet. Linet.
Sen Linet'i diyorsun.
O, o- olabilir.
O da kocaman, onun da burnu kocaman. Yahudi o kadın. Arabesk söylüyor ya. Deli mi ne ya? Şimdi İsrail'de yıkılıyor o çıktığı zaman.
İsrail arabeski çok seviyor.
Arabeskleri söylüyor. İsrail'in tamamı arabesklere aşık.
Yarışma programlarında da İbrahim Tatlıses'in şarkısını söyleyen birinci olmuştu.
Onları söyleyip birinci oldu. Evet.
Firdevs mi neydi kızın adı?
Evet.
Ve kaptanım o İbranice nasıl bize yakın Türkçe'ye?
Evet, yakın. Evet.
Böyle genizden değil, aynı bizim gibi sesler, kelimeler çıkıyor.
Yeni ha. Hı. Hı.
Program,
Bana hiç yabancı gelmedi İbranice.
Hı. Hı.
<laughs> Öğrensek mi?
programdaki Yahudi de Türkçe biliyordu ya. O yarışma programı.
Türkçe kazandı. Türkçe kazandı. Şarkı.
Onların yeteneği var. Yahudilerin özel bir lisan öğrenme yeteneği var. Çabucak öğreniyorlar.
Allah onları Yahudilere mahsus vermiş.
Hı.
Genetik değişime uğramış tarih boyu.
Hep kadından aldığı için değişik bir ırk olmuş ya zamanla. Kadın esas ya, anne esas, baba değil. Annenin getirdiği çocuk esas. Yani çocuğu hamile oluyor, getiriyor, babaya tekme basıyor, tamam. O, öyle, öyle olması lazım. Ondan sonra geliyor burada doğuruyor, çocuk Yahudi olmuş oluyor. Sen diyor Yahudi çocuğusun, değil mi? Çocuklar var. Türk, Türksün diyorsun, öyle biliyorlar. Yahudisin dersen Yahudi diye biliyor. Çok devşirme yani var böyle, çok.
Ve ırklarını, dillerini muhafaza etmişler kaptanım.
Hı.
Bir de ırksal özelliği, yani ben Yahudi olduğunu aşağı yukarı anlıyorum.
Evet. Anneler yapıyor ama. Anneler yapıyor bunu. Hani bütün hahamların yetişmesi annelerindendir. Yani çok bilgili, görgülü ya hahamlar. Hepsi anneleri sebebiyle yetişkin. Belki de bilmem bir Türk'ün çocuğu bilemezsin. Bu kadar arabesk seviyorlarsa vardır bir numara.
Çok seviyorum.
Hani <laughs> bir, bir kere arada bizde yaşadılar ya bir sürü.